Doğan abi geleyim ben seni.
Yok, sen orada devam et.
Burada bir buzhane var. Burada Bizans duvarı var, Roma duvarı var, Osmanlı duvarı var. Bu alan böyle değil. Bu alan çok değişti. Yani biz mahalleye girdikten ifademiz biz buraya girdik. Biz burayı bir yıldır çalışıyoruz. Bir yılın sonunda inanılmaz veriler elde ettik. Kuleyi sağlamlaştırdık. Kulenin içerisinden bir asansör sistemi yapıyoruz. Yani şu terasa çıkacağız. Bu bir elips bir yapı, baskın bir yapı. Aslında bu bizim Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi İstanbul'da Galata Kulesi neyse Edirne'nin de bir kulesi var. Bizim nihai hedefimiz bu kuleyi seyir terasıyla, buradaki arkeolojik parkıyla beraber, yani Edirne'den geçmiş bu zengin kültür medeniyetlerini görebilmek. Yine kulenin içerisinden çıkarken fotoğraflar vardır. Varmış arkadaşlarım. Bakın burada şapeller, şapel duvarları, buzhaneler, şapel yani şapelde görev yapan personelin konaklayabileceği alanlar. Birçok veri elde ettik. Burada asansörle şu terasa çıkıp hem de Edirne'yi biz kuran o kültür mirasına sahip olduğumuz medeniyetleri çıkarken yukarı asansörle, şeffaf bir asansör yapacağız. Cam mekan. Çıkarken bütün medeniyetleri de görmüş olacaklar. Kültür ve Turizm Bakanlığımızın bana göre bu da çok büyük yatırımlarından biri.